Bir Futbol Hikayesi kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni video ile karşınızdayız. Siz de takdir edersiniz ki bazı futbolcular ve taraftarlar birbirlerine daha bağlı oluyorlar. Bu videomuzda sizlere kiralık aşk yaşatan futbolcuları derledik. İlk futbolcumuz Vincent Aboubakar. iki bin on altı on yedi sezonunda Porto'dan kiralanan Vincent Aboubakar otuz sekiz maçta on dokuz gol dört asistle oynadı. Beşiktaş satın almak istediğinde Porto on beş milyon euro istediği için görüşmeler anında bitmişti. Beşiktaş taraftarının ahı mıdır nedir bilinmez ama futbolcu daha sonra uzun süre sakatlıkla uğraştı ve bir türlü istenilen formu yakalayamadı. Sıradaki futbolcumuz Jason Denayer. iki bin on beş on altı sezonunda Galatasaray'ın Manchester City'den kiraladığı futbolcu yirmi sekiz maçta görev aldı. Hızı ve fiziğiyle beğeni toplamıştı. Transferin son saniyelerine kadar havaalanında beklemişti. Onu havalimanında bir banka uzanmış fotoğrafını gören taraftarlar adeta Denayer'a aşık olmuştu. Oyuncunun gelişimi için Sunderland'e yollanan Denayer bir sene sonra tekrar Galatasaray'a döndü. Sözleşmesi bitince kulübü bonservis bedeliyle satmak istedi. Lyon kulübüne on beş milyon euroya satılmıştı. Gelelim Beşiktaş taraftarının göz bebeğine Talisca'ya. İlk sezon otuz üç maçta on yedi gol altı asistle, ikinci sezon kırk yedi maçta yirmi gol sekiz asistle oynadı ve inanılmaz, sadece oynadığı istatistikler değil, oyun anlamında da sadece Beşiktaşlıları değil tüm futbol severleri adeta mest etmişti. İnanılmaz bir tekniği vardı genç futbolcunun, genç yıldız adayının. Şampiyonlar Ligi'nde de dört gol atan futbolcunun değeri yirmi milyon euro olmuştu. Talisca'nın bonservisi tabii ki alınamadı. Beşiktaş'tan sonra kariyerini Çin'de sürdüren futbolcu daha sonra Arabistan'a transfer oldu. Birçok futbol duayene göre parayı tercih etti olarak değerlendiriliyor Talisca'nın kariyer seçimi. Şimdi bir Türk futbolcuyu anlatalım. Yunus Akgün, Adana Demirspor'a yüz elli bin euroya kiralanan Yunus Akgün, Adana Demirspor'da adeta evlat gibi sevilmişti. Adana halkı da onu bağrına bastı. Kiralık süresi bitip Galatasaray'a döneceği zaman duygusal anlar yaşanmıştı. Yunus Akgün sosyal medya hesabından hakkınızı helal edin yazılı bir mesaj yayınlamıştı. Yunus Akgün'ün başarıyla geçen Adana Demirspor kariyerinde Galatasaray'a da gol atmıştı. İlk sezonunda kırk maçın otuz sekizinde ve kupa maçlarının dördünde forma giydi. iki bin on bir on iki sezonunda kiralık olarak geldi. iki bin on iki on üç sezonu öncesi sözleşmesi yenilenmeyen savunma oyuncusu ara transfer döneminde kiralanarak yeniden Fenerbahçeli olmuştu. Toplamda elli dokuz maça çıkan futbolcu bir de gol atma başarısını gösterdi. Galatasaray'a kaybettikleri şampiyonluk sonrası hüngür hüngür ağlayan futbolcu taraftarların gönlünde büyük bir yere sahip olmuştu.
Gelelim Alman panzeri Mario Gomez'e. Kariyeri düşüşte olan Alman golcü iki bin on beş on altı sezonunda Fiorentina'dan kiralandı Beşiktaş'a. Attığı gollerle kendisi gol kralı, Beşiktaş'ta şampiyon olmuştu. Üstelik Gomez bu performansıyla Almanya milli takımında yeniden davet almıştı. Euro iki bin on altıda da Alman milli takımı kadrosunda yer almıştı. Ama bu birliktelik kısa sürdü ve Beşiktaş'ta sadece bir sezon oynadı. Şimdi Karadeniz'e gidelim. Alexander Sörloth. Çok güzel başlayıp kötü sonlanan bir hikaye, hazır mısınız? Alexander Sörloth Trabzonspor'a iki bin on dokuz yirmi yılında kiralık olarak geldi ve gerek attığı gollerle gerekse verdiği demeçlerle Trabzonsporluların ve tüm Trabzon halkının sevgilisi olmuştu. Trabzonsporlular onu o kadar çok sevmişti ki Sörloth için Kuzey'in Kralı lakabı takılmıştı. Sörloth transferinin yedi yüz elli bin euro gibi komik bir rakama bitirilmiş olması da Trabzonspor yönetiminin bir başarısı olarak görülebilir. Futbolcu iki bin on dokuz yirmi sezonunda ligde toplamda yirmi dört gol atarak gol krallığı yaşadı. Trabzonspor formasıyla bir sezonda en çok gol atan yabancı futbolcu oldu otuz üç golle. iki bin yirmi iki bin yirmi sezonunun başlangıcından önce Sörloth UEFA Uluslar Ligi karşılaşması için Norveç'e gitmek üzere Trabzon'dan ayrıldı. Maçlar tamamlandıktan sonra Trabzon'a geri dönmesi beklenen Sörloth'tan haber alınamadı. Trabzonspor yönetimi resmi internet sitesinden Sörloth hakkında açıklamada bulundu. Bugün itibarıyla henüz Trabzon'a gelmeyen futbolcumuz için noter tespiti yapılmış olup kulübümüzün disiplin talimatındaki ilgili maddeler yürürlüğe girmiştir denildi. Trabzonspor yöneticilerin telefonlarını açmayan futbolcu aynı gün Leipzig için sağlık kontrollerinden geçti. İlerleyen saatlerde transfer resmileşmişti ve güzel bir başlangıç, kötü bir bitiş olmuştu. Ama Sörloth bir sezonda da ülke futboluna damga vurmuştu bence. Gelelim Galatasaray'ın hırçın çocuğu Felipe Melo'ya. Sarı Kırmızı ekibe ilk sezonunda kiralık olarak katılan futbolcu hırslı ve mücadeleci oyun stiliyle taraftarı kendine aşık etmişti. Fatih Terim ile beraber çalışan Felipe Melo gerektiği yerde takımı ateşlemek için Sabri Sarıoğlu ile bile kavga etmişti. Yeri gelince kaleye geçmiş, tekmeye kafa atmış, taça çıkan topu yerde kayarken kafasıyla çıkartmaya çalışacak kadar mücadeleci bir futbolcuydu. Onun boşluğu hala doldurulamadı bence. Melo Galatasaray'a kiralık transfer olduğu ilk senesinde on sekizinci Süper Lig şampiyonluğunu yaşamıştı Galatasaray. En büyük pay sahiplerinden biri Felipe Melo'ydu. Melo iki bin on bir on iki şampiyonluğunda da on iki gol ile katkıda bulunmuştu. Galatasaray Melo için teklif yapmış ancak ilk teklif kabul edilmemişti. Bu gelişmelerin üzerine Essien, John Obi Mikel ve Walter Gargano gibi isimleri gündeme gelmesine rağmen Melo'yu tekrar kiralama gündeme gelmiş ve iki bin on iki on üç sezonunda tekrar Juventus'tan satın alma opsiyonuyla beraber kiralanmıştır. altı buçuk milyon euro bedelle transfer olan Felipe Melo taraftarların gönlünde önemli bir yere sahip olduğunu söyleyebiliriz.
Sıradaki futbolcumuz Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta hafızalara yer edinmiş bir forvet. Daha sonra Türk de oldu kendisi. Mert Nobre. Brezilya asıllı Türk futbolcu olan Mert Nobre iki bin üç iki bin dört sezonu devre arasında Fenerbahçe'ye kiralandı. Mert Nobre Fenerbahçe'nin dinamosu diyebileceğimiz oyuncular arasına girdi. iki bin dört iki bin beş sezonunda Nobre otuz dört maçın otuz üçünde forma giyme başarısını gösterdi. Gerek Galatasaray derbilerinde gerekse ligde golleri de atıyordu. Takımın inanılmaz mihenk taşlarından biriydi. Taraftar da çok seviyordu. Son hafta Denizlispor beraberliği ile kaybetmeleri ve Galatasaray beş bir skorla kaybetmeleri dışında bir sıkıntılı durum yaşanmamıştı. Türk milli takımda da oynamak istediğini dile getiren Nobre'nin Türk vatandaşlığı iki bin altı yılında onaylandı. Ancak Türk milli futbol takımında forma şansı bulamamıştı. Fenerbahçe'den devam ediyoruz. Yobo, Nijerya doğumlu bir Fenerbahçeliydi. Everton'dan ayrılan Yobo Fenerbahçe bir yılına kiralandı. İlk maçını Kayserispor karşısında oynadı. Fenerbahçe'nin iki bin on iki bin on bir sezonunda şampiyon olunmasında önemli pay sahiplerinden biriydi. Lugano ile çok iyi bir ikili, tam bir dinamik oluşturmuşlardı. Fenerbahçe iki bin on bir on iki sezonu için Yobo ile kiralık olarak tekrar anlaşmıştı. Takım arkadaşları tarafından Yobo dayı olarak çağrılan tecrübeli futbolcu sezonun bitimiyle Everton'a geri dönmüş. Fakat daha sonra dört Ağustos iki bin on iki günü Fenerbahçe ile üç yıllık sözleşme imzaladığı resmen duyurulmuştur. Fenerbahçe'nin borsaya yaptığı açıklamada İngiliz kulübüne bonservis bedeli olarak üç milyon euro ödeneceği duyurulmuştu. altı artı sıfır artı dört kuralı nedeniyle şans bulamamış ve formasını Bruno Alves'e kaptırmıştır. Devre arasında ise Norwich takımına kiralanmıştı. iki bin on dört on beş sezonunun başında Süper Lig yabancı oyuncu kısıtlaması nedeniyle Fenerbahçe'den ayrılmıştı. Onyekuru Galatasaraylıların kiralık sevgilisi, göz bebeği, birçok kişinin gönlünde taht kuran bir futbolcu. beş Ocak iki bin yirmi tarihinde eski kulübü Galatasaray için satın alma opsiyonu olmayan altı aylık kiralık bir sözleşme imzaladı. Kiralık sözleşmesinin Haziran ayında sona ermesinden sonra Monaco'ya geri çağrıldı. Şu anda her ne kadar Adana Demirspor forması giyse de Galatasaray taraftarıyla arasında derin bir bağ olan futbolcuların başında geliyor. Tekrardan Karadeniz'e geri dönüyoruz. Şota Arveladze, eski futbolcu ve şu anda teknik direktörlük yapan Şota, kiralık olarak geldiği Trabzonspor'da kulübün efsanelerinden birisi olmuştu. Futbola bin dokuz yüz doksan yılında Mart ve Tiflis takımında başlayan Şota, doksan üç doksan dört sezonu devre arasında dönemin başkanı Sadri Şener tarafından Şota'nın ikiz kardeşi Arçil ile birlikte Trabzonspor'a alındı. Trabzonspor'a geldiğinde çok genç olmasına rağmen mükemmel bir performans gösterip penaltı bile atmadan doksan beş doksan altı sezonunda yirmi beş gol atarak Tarık Hosic'ten sonra gol kralı olan ikinci yabancı futbolcu unvanını kazandı. Trabzonspor taraftarlarınca takıma gelmiş en iyi yabancı futbolcu olarak gösterilen Şota doksan yedi yılında Ajax'a transfer oldu. Toplamda dört sezon Trabzonspor forması giyen Şota yüz yirmi maç seksen bir gollük harika bir performans sergilemişti. Astım hastalığıyla uğraşmasına rağmen otuzlu yaşlarına kadar yüksek seviyede futbol oynadı. Bunca kiralık futbolcular içinde sizce en iyi futbolcu kimdi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında lütfen belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sporla kalın, kendinize iyi bakın.